İnternet alışverişlerinde en çok dikkat edilen konu yorumlar. Fakat baktığımız o yorumlar her zaman istediğimiz ürüne ait olmayabiliyor. Örneğin aynı ceketin farklı satıcılara ait yorumunu okuyabiliyoruz. Tüketiciyi yanıltmaya yönelik bu uygulama birçok sitede de kullanılıyor. Mağduriyet yaşamamak için satıcının kendi sayfasında yazılanlara bakmak gerekiyor.
Yorumlar tabii ki de önemli.
Yorumlar tabii işimize yarıyor.
Ben inanıyorum o yorumlara. <laughs> Maalesef ben inanıyorum o yorumlara.
Ve tuzağa düşüyorsunuz.
Tuzağa düşüyorum birazcık ama bunu kendimiz yapıyoruz.
Tüketici yorumları referans alıyor. Bazı siteler, markalar bunu tuzak olarak kullanıyor.
Bir yere giriyorsun mesela hiç yorum yok, insan şüpheye düşüyor açıkçası.
İnternet alışverişlerinde en fazla yorum yapılan ve beğeni alan ürünler tercih ediliyor. Oysaki yorumlar her zaman baktığınız ürüne ait olmayabiliyor. Örneğin aynı ceketin farklı satıcılara ait yorumu da karşınıza çıkabilir.
Tüketicinin algısıyla oynayarak kendi ürünü satmak, yani kağıt üzerinde teknik olarak belki dolandırıcılık suçu gibi görünmese bile işin arka planında aslında tüketici yanıltılarak sevk edildiği için burada ahlak dışı bir yaklaşım söz konusu.
Uzmanlar mağduriyet yaşamamak için mutlaka asıl satıcının sayfasına yazılanlara bakın diyor.
Yorumlarla ilgili işletmeler büyük risklerle karşı karşıya kalabilir. Olumlu yorum yapan kişilerin oradan ürün ya da hizmet almadığı tespit edilirse o işletmeye ceza kesilebilir.
Burada haksız ticari uygulama nedeniyle o firmalara para cezası kesilecektir.
Yorumlarda aslında filtreleme özelliği de var. Ben özellikle filtrelemelere bakıyorum. Artan ürün değerlendirmeleri ve benzeri süreçlerde. Kötü yorum olduğunda ve bunların fazla olduğunu gördüğünde satın almaktan vazgeçtiğim çok fazla ürün de olabiliyor.